Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Elif'e en son ev yapmıştık. Düz Dünya Minecraft serimizden devam ediyoruz. En son Elif'e ev yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi de biraz böyle yol falan çekeceğiz. Hmm, kendime ev yapsam mı? Kendime ev yapayım bir tane, aynen. Bir tane kendime ev yaparım şu karşısına Elif'in. Böyle normal bir başlangıç evi. Güzel bir şey olur. Bu evin iç tasarımını Elif'le beraber yapacağız. Şu an yapmak istemedim. Elif uyuduğu için ben hemen kendi evimi yapayım. Kendi evimin de iç tasarımını Elif'le beraber yaparız. Hemen başlayalım. Ben şuradan sağlam bir betonumu alayım. Beton abi. Gri beton. Tamam. Dur bakayım şöyle bir. Yoksa kuars mı iyi gidiyor? Hangisi iyi giderse onu alacağım. Abi kuars daha iyi. Cam alalım arkadaşlar hemen. Cam ama gri ince cam. Tamam, güzel. Hemen arkadaşlar o zaman başlayalım. Ben de şöyle bir yapayım hemen evimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört blok yiyeyim ya. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz blok olsun. bir, iki, üç, dört, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on üç yapalım. Tamam, şöyle biraz daha geniş olsun ev. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen şimdi burayı birleştireceğiz. Hemen birleştirelim. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Bu evi ben kendim buldum böyle. Her sunucumda, her Minecraft'ta yapıyorum. İlk evim bu benim. O yüzden buraya da bunu yapmak istedim. Hemen yapalım şöyle. Böyle bir cam, bir kuvars. Kuvars aralara atacağız ama. Kuvars veya aralara değil de şöyle şöyle mi yapsak? Şöyle bakalım hemen nasıl duracak. Hemen şöyle bakalım. Böyle güzel ya. Tamam, böyle yapalım. Tamam. Burayı şey yapacağız. Kuvarsla başlayacağız. Siyah beyaz olacak evimiz.
Hemen şöyle yapalım. Tamam. Bu kat bitti. Şimdi hemen şöyle şu camı kıralım arkadaşlar. İsterseniz yapma yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben normalde biraz daha büyük yapıyordum. Biraz daha dikdörtgen şeklini alıyordu ama bu sefer küçük olsun biraz daha. Hemen şöyle. Ve burada bitti. Hemen diğer tarafa geçelim. Bu arada arkadaşlar ev iki katlı. Şimdi şey demeyin, niye bu kadar büyük yapıyorsunuz? Hemen söyleyeyim, iki katlı bir ev yapacağız. Tamam. Aslında hiç uğraşmayıp direkt şöyle yapabilirim de. Niye koymuyor lan? Heh. Slash slash one. Bunun ismi ne oluyor? Quartz block. Bak buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu buraya bir tane koyuyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ondan sonra slash slash set quartz block. Allah belanı versin. Dur ya, yanlış oldu. Neydi? Undo. Undo, tamam. Bu değil de biz buraya arkadaşlar slash slash walls quartz block. Tamam, oldu. Şuraya, şuraya, şöyle, şöyle yapalım. Bunun ismi neymiş? Gray Stained. Gray alt stained glass. Bu değil abi ya, dur. Yanlış oldu. Onu hani heh, böyle. Güzel. Buralar birleşmedi arkadaşlar. Kaç blok olacak? bir, iki, üç, dört, beş. İlk kat beş blok, diğer katta beş blok. İlk kat kaldı buranın da. Hiç şey yapmaya uğraşmayacağım ya. Direkt kendimi kaplayacağım arkadaşlar. Yoksa walls yapıp hemen bitirirsin de uğraşmaya gerek yok. Hadi be. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş. beş. Burada beşinci katman oluyor. Üstüne de hemen kuarts bloğumuzu çekeriz. Bunu direkt şöyle walls yapacağım ya. Uğraşmak istemiyorum.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar üst kat nasıl olsun, böyle gri mi yapayım? Veya full şey mi yapayım? Bence bu da şey olsun sıra sıra. Şöyle bir. Dur böyle değil. Şöyle bir. Ondan sonra şöyle bir. Şöyle bir. Ondan sonra böyle bir. Sonra şöyle bir. Sonra şöyle bir. Sonra şöyle bir. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Evet arkadaşlar böyle yaptık. Veya biraz daha şeye de benzetebilirim. Bak böyle aralara böyle yaparım. Öyle mi yapayım ya? Aynen böyle olsun, daha güzel görünüyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Ve yaptık. Bura böyle oldu. Vallahi burada böyle kalsın, ne yapayım? Burayı da şöyle yapayım. Tamam, böyle dursun. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hemen girişini yapalım şuraya. Şöyle bir girişi. Yerimiz yer beyaz olacak arkadaşlar. Full beyaz yapacağım yeri. Çünkü e, evi parlaması lazım evin. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı da arkadaşlar aynı şekil. Set quartz, quartz block. Tamamdır arkadaşlar, böyle bitti. Hemen şöyle. Böyle giriyoruz arkadaşlar. Kapımızı da koyalım. Kapı. Hangi kapı? Bundan olacak arkadaşlar.
Şöyle olsun ya. Girişi böyle. Ben plaka, basınç plakası, o da böyle olsun. Tamam, güzel. Hemen şöyle bir merdiven diyelim arkadaşlar. Hatta yok, merdiven değil, basamakla yapacağız yine. Daha güzel gözüksün. Nasıl yapacağız? Şu, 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 şu. Tamamdır. Buradan böyle çıkacağız arkadaşlar. Şurada yatak odamız falan olacak ama şu anlık dokunmayacağız. Evimizin içi böyle. Bu evin içine de ışıklandırma yapayım hemen. Bu evin içine bununla yapacağım ışıklandırmasını. Mantar ışığı. Şöyle arkadaşlar. Simetrik bir şekilde böyle koyduk. Tamamdır. Hemen üst katına da şöyle. Tam burada böyle burayı aydınlatır. Hemen şuradan inelim arkadaşlar. Ben kendi evimin için nasıl aydınlatacağım? Ben bundan koysam olmaz. Ben bunu aydınlatmayacağım. Ben bununla aydınlatacağım evimin içine. Şöyle en köşelere bir tane koyacağız mecbur. Sonra simetrik yapmaya çalışacağız. Böyle. İki blok üçe koy, iki blok üçe koy, iki blok üçe koy. Hemen şöyle aralara arkadaşlar atalım. Tamam. Bura böyle oldu. Ee, buralara da aynı. Buralara da şöyle yapalım. Tamam. Şöyle nereden başlıyoruz? Şuradan arkadaşlar şöyle şöyle. Ondan sonra burada şöyle şöyle ve şöyle şöyle. Bence buranın alt katını ışıklandırması güzel oldu. Simetrik bir şekilde. Hemen üst katı da yapalım. Üst katta arkadaşlar buraya göre yapacağım. Çatıya göre yapmayacağım. Her zaman en köşeye bir tane koyacağız. Aynısını yapacağım alt katını ya. Hemen arkadaşlar aşağı inelim.
Dur lan, yanlış oldu. Bura olacak ve bura olacak. Sonra bura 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 bura, değil mi? Tamam. Sonra bura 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 bura. Böyle hemen şöyle tıks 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 tıks. Bura. Ondan sonra bura. Ondan sonra bura. Hemen koyalım buraya da tıks bura. Bura buraya arkadaşlar. Bura buraya. Burayı da yaptık. Bura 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 bura. Tamam. Tamam, güzel oldu bence. Aynı şekilde simetrik bir şekilde yaptık arkadaşlar burayı da. Tamamdır. Güzel oldu. En çatıya da arkadaşlar şöyle. En köşelere bir tane koyalım. Çatı da aydınlansın. Şuradan başlayacağız. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Böyle aydınlatsın bakayım. Şuraya şöyle yapalım. Hepsi simetrik olacak. Simetrik olmazsa olmaz. Şöyle. Bura böyle. Tamam, yeterli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kendi benim evimde böyle oldu arkadaşlar. Ben bunun üstüne oyuncu odası gibi bir şey yapacağım böyle. Yorumlarda gördüm, ona göre yapacağım. Buranın üst katına da böyle nasıl jacuzzi makuzzi böyle öyle güzel şeyler yapacağım hemen hatta. Şurayı bir kaplayalım. Hemen önlem için kaplayalım. Tamam, güzel. Burayı kaplayalım şöyle. Tamam. Şuraya şöyle koysak olur mu? Bence güzel durdu arkadaşlar. Hemen şöyle de yapalım. Oyuncu evi içine böyle, ondan sonra nether portal falan yapacağım. Böyle bayağı güzel olacak. Ondan sonra şimdi bir dahaki videomuzda hatta Elif'e karşı böyle küçük bir yol çekeriz. Tamam, şimdilik böyle. Güzel oldu arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun o zaman. Abone olup like atıp video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.